Gençlik aşısıyla Paris ışıltısının farkı nedir? Ben bunu merak ediyorum.
Aslında gençlik aşıları ve Paris ışıltısı, H100 gibi böyle farklı isimlendirilen ürünlerin hepsi hyaluronik asit, temelde hyaluronik asit içeren mezoterapi ürünleri. Mezoterapi dediğimiz ne? Aslında biz cildin altına, yani cildin yaşayan bir tabakası var. Üstte bir epidermis var. Bizim dış dünyayla iletişimde olan tabakamız. Bir de onun altında dermis dediğimiz cildin yaşayan tabakası var. Bütün damarlar burada, cildin asıl beslendiği yer burası, kolajen burada, elastin burada. Yani bizim gençliğimizi, cildin sıkılığını belirleyen nokta. İşte mezoterapi dediğimiz şey bu dermis dediğimiz yaşayan tabakaya belli maddeleri enjekte etmek. Şimdi gençlik aşılarında da Paris ışıltısı da bunlardan bir tanesi. Biz temelde hyaluronik asit içeren ürünleri bu dermis tabakasına enjekte ederek orada su tutma, gerinme ve kolajen üretimini arttırmayı hedefliyoruz.
Peki yani kaç yaşından sonra uygulanabilir bunlar?
Bu ürünler 18 yaşından sonra uygulanabilir. Ancak burada kişinin ihtiyacı önemli olan. Şimdi mesela Paris ışıltısı üzerinde konuştuğumuzda içerisinde hyaluronik asit var ve bunun yanında amino asitler, koenzimler, nükleik asitler, glutatyon, C vitamini gibi maddeler var. Yani ne yapıyor Paris ışıltısı? Hem içerisindeki hyaluronik asitle su tutuyor, cilde anında bir parlaklık veriyor.
Hı hı.
Hem de içerisindeki vitaminlerle, minerallerle, koenzimlerle yeni kolajen üretimini uyarıyor. Glutatyonla, C vitaminiyle ciltteki lekeleri açıyor, cilde parlaklık veriyor. Özellikle göz çevresindeki ince kırışıklıkları açıyor, gözaltı morluğunu, özellikle böyle göz altında koyu renk halkalar varsa bunun açılmasına yardımcı oluyor.
Peki zararı var mıdır? Yani erken yaşta uygulanabilir diyorsunuz.
Herhangi bir zararı yok. Bunlar çok uygulanan, çok sayıda hastaya yaptığımız uygulamalar. Herhangi bir yan etki genelde görmüyoruz. Yan etki olarak ne olur en sık? Ufak morluk olabilir. Çünkü iğne girip çıkıyor. İğne girip çıkan her işlemde morluk normaldir. Bunu bir yan etki olarak dahi kabul etmiyoruz. Ufak morluklar olabilir. Bunun dışında bir yan etki beklemiyoruz hastada. Özellikle gözaltı çevresinde biraz daha sık morluk görebiliriz. Her yaşta dediğim gibi uygulanabilir. 18 yaşında mesela göz çevresinde morluk şikayeti olan birine göz çevresi için uygulayabiliriz. 25'li yaşlardan sonra kolajenimiz maalesef azalmaya başlıyor. Elastikiyet kaybımız oluyor, çizgilenmelerimiz başlıyor. Onun için kullanabiliriz. Yani aslında bu uygulamaların herhangi bir zararı yok, bir yaşı da yok.
Peki ne kadar sıklıkla yaptırmamız gerekiyor mesela? Başladık diyelim.
Genellikle 3 hafta arayla, yani 15-20 gün aralarla minimum 3 seans istiyoruz. 3 seansın sonunda da hatırlatma dozları olarak 6 ayda bir yenilenebilir bu işlem. 3 seans değil 4 seans yaptırdım hocam, bir zararı olur mu? Olmaz. Minimum 3 seans diyoruz. Etkisini tam anlayabilmemiz için.
Ne kadar acıtır mesela? Botoks gibi mi bir acıdan bahsediyoruz?
Botoksa göre daha az acıtıyor. Çünkü botoks birazcık yakıyor.
Hı hı.
Bu ürün, yani gençlik aşılarının çoğunluğu yakmıyor.
Ve çok ufak iğnelerle yapıyoruz. Hatta botoksu bile yaptığımız iğnelerden daha ufak, daha ince, minik iğnelerle yapıyoruz. Ve öncesinde de cildi topikal kremle, yani krem olarak sürülen uyuşturucuyla uyuşturuyoruz. O yüzden genellikle hastalarımız acı hissetmiyor. Gayet konforlu bir işlem.
Peki mesela diğer işlemlerle birleştirdiğimiz zaman bir zararı var. Mesela botoks yaptırdım ve aynı zamanda Paris ışıltısı da yaptırmak istiyorum. Yani aynı gün uygulanabilir mi?
Hiçbir zararı yok. Aynı gün uygulanabilir. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var ama botoks yaptığımız bölgeye sonrasında Paris ışıltısı yapmasak daha iyi olur. Neden? Çünkü botoksun etki süresini kısaltıyoruz. İğne giriş çıkış olan her işlem ya da lazer gibi işlemler, altın iğne gibi işlemler botoksun etki süresini kısaltıyor. O yüzden botoks yaptığımız bölgeye bir zarar olacağı için değil, botoksun etkisini kısaltmamak için. O kadar para verdik, botoksumuz gitsin yani en az bir 4 ay.
Evet. Ya da botoks gelince yaptıralım mesela. Üstüne de botoks yapalım mesela.
Aynen. O en güzeli o. Botoksumuz gelince bir 2-3 seans Paris ışıltısı yaptırıp hem göz çevresini daha da aydınlatıp Paris ışıltısının etkisiyle de biraz kırışıklıkları açıp sonra onun üzerine de botoks yaparsak fıstık gibi olur. <laughs>
Bu Paris ışıltısında mesela farklı farklı markalar var mı? Hangilerini tercih etmeli hastalar?
İşte aslında burada bahsettiğimiz şey Paris ışıltısı biraz nasıl oldu? Böyle işte Selpak gibi oldu yani, öyle söyleyeyim. Aslında hepsi mendil ama hani biz Selpak markasıyla öğrendik. Paris ışıltısı da aslında bizim burada bir markaya verdiğimiz, bir Fransız markasına verdiğimiz bir isim. Mezoterapi ürünlerinin çoğunda benzer içerikler var. Paris ışıltısı da bunların en iyilerinden bir tanesi. Ben de çok severek kullanıyorum hem kendimde hem hastalarımda. Bunun dışında çok hani işte farklı markalarda da aynı şekilde hyaluronik asit, koenzimler, nükleik asitler içeren ürünler var ve hastaların dikkat etmesi gereken nokta enjekte edilecek ürünün, yani yüzümüze yapılacak ürünün CE belgesi olması, Class 3 sertifikası olması. Yani bunları hasta tek tek doktora soramasa da önemli olan şu: hekim olan birine yaptıralım, güvenilir hekimlere yaptıralım. Bu işin uzmanı olan kişilere yaptıralım ki doğru ürünler kullanılsın. Yoksa piyasada normal vitaminleri alıp yüze enjekte edenler var ve ciddi anlamda onların komplikasyonlarıyla uğraşıyoruz. Deri altında nodüller, granülomlar yapıyor ya da normalde cilde enjekte edilme izni olmayan ürünler cilde enjekte ediliyor mezoterapi adı altında. Ancak cildin altına enjekte edilecek ürünler bu özel sertifikaya sahip, özel steril koşullarda üretilmiş özel ürünlerdir. O yüzden güvenilir ürünler yaptırmaya dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani cildimize alıp sürdüğümüz kreme bile dikkat ediyoruz sonuçta. Ondan sonra bil ki enjekte edecek ürüne daha fazla dikkat etmemiz lazım.
Tabii kesinlikle.
Bir de şey soracağım ben. Mesela hyaluronik asit yüzümüze de sürüyoruz serum formunda.
Hı hı.
Hani bu sizin uyguladığınız işlem. Yani ondan ne kadar daha etkili? Yani ben alıp cilt rutinimde kullanıyorum mesela.
Hemen şöyle söyleyeyim. Şimdi ne dedim? Cildimizin bir dış tabakası var dedim. Epidermis. Epidermisin özelliğine Olabildiğince az geçirgen olması ki böylece çevresel şartlara, çevresel koşullara, çevreden gelen zararlı etkilere karşı vücudumuzun dış dünyayla ilk iletişimde olan yeri cildimiz ve o epidermis dediğim tabaka. Olabildiğince dirençli olması için enfeksiyonlara karşı, hava kirliliğine karşı, dış dünyadan gelecek tehditlere karşı sağlam olması lazım. Dolayısıyla bir şeyi epidermisten, yani cildin o üstteki tabakasından geçirip altta asıl etki etmesi gereken alt tabakası dermise göndermek çok zordur. Dışarıdan sürdüğümüz kremler daha çok cildin yüzeyinde nemlenme etkisi yapar. Biz asıl alt tabakaya, dermise kremlerle etki edemeyiz.
Evet.
Bizim dermis tabakasına etki etmemiz için buraya enjeksiyon yapmamız gerekiyor. İşte altın iğne ve sonrasında yapılan uygulamalar ya da mezoterapiler. Yani cildin her türlü o bariyerini bozarak cildin altına geçmemiz gerekiyor ki asıl o kolajenin, elastinin, damarların olduğu cildin yaşayan tabakasına etki edebilelim.
Yani yüzümüze sürdüğümüz sadece üst tabakayı nemlendirmiş oluyoruz yani.
Evet, alt tabakaya geçmemiz çok zor. Evet.
İçeriden bir nem sağlamak için mutlaka bu tarz mezoterapi ürünleri kullanmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Yani krem bir etkili ise mezoterapi ürünü 1000 etkili.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Merak ettiğiniz tüm bilgiler ve uzman yorumlar artık Aile ve Bebek'te.